Bakın için.
Hoş geldiniz. Şimdi nereye gidiyoruz? Regaip Kandili
Hüseyin Gazi'ye zikre inşallah.
münasebetiyle Regaip
Galibilerin dergahına.
Galibilerin dergahına gidiyoruz inşallah. Allah kabul etsin.
Üç ayları mübarek geceleri hayırlara vesile kılsın inşallah. Cümlemize sağlıklı, hayırlı ömür, hayırlı akıbet nasip etsin. Nazlı abilerinden bir haber var mı?
Karabülçek altında.
Evet. İşte Rabbim kolaylık versin, hayırlı akıbet versin. Rabbim çektirmesin hiçbirimize zor. İyi, Allah'a şükür iyiyiz ya. İyi. Dizlerimden geçen senelerde biraz sıkıntı çektim 2 sene de. Şimdi cihazları değiştirdiğimde dizleri rahatladı. Benim de dikkat etmesi bel ağrısı çekiyor. Ayakta çok şükür yani şey değil.
Altınköy şuradan gidiliyor. Gördük ya demin.
Mustafa'nın selamı var artık.
Aleykümselam.
Biz de dergaha gidiyoruz, Hüseyin Gazi'de dergahımıza mübarek geceler oraya çıkıyoruz.
Tok. Hüseyin Gazi Tevhid Camisi'ne doğru bir şekilde götürebiliyor. Hüseyin Gazi Türbesi de şurada. Demin orası da aynı taraf dedik ya.
Bundan sonra
Yap dediğini yap, emrine göre. Bu iş bensiz olmaz, deme boş yere. O elini tutmuşsa insan bir kere, nefsine hesabı katmaz kurban.
Hüseyin Gazi Türbesi şurada yazıyor.
Cahiller ağzını açınca ben der. Ben deyip yol alan var mı hiç? Göster. Elinde güzel görünür.
Televizyon koydum mu?
Baba şuradan döneyim mi?
Kendini hep yer.
Dön diyor.
Hayır hayır, buradan değil.
Tezek su dibine batmaz kurban.
Tamam.
Günahtı, sevaptı, bunlar boş iş. Her neyi yaparsan Allah için.
Gözüken binaya varmadan gidiyoruz.
Avamın işidir bu hesap kitap.
Bak cami göründü orada.
Aşıklar kârı zarar gütmez kurbanım.
Şimdi babamı indirdik. Onlar yürüyerek camiye gidiyorlar. Biz arabayı emniyetli bir yere park etmeye gidiyoruz.
Zikire gelmeye başladılar. Galip Hasan Kuşçuoğlu Külliyesi. Galip Efendi Hazretleri. Ses. Galip Efendi Hazretleri, pirimiz. Böyle müze var burada. Bak, kerametlerini göstermek için bunları bu şekilde Allah'ın büyüklüğünü, varlığını göstermek için kullanıyorlardı. Şu anda yapmıyorlar galiba da. Galip Efendi Hazretlerinin türbesi. Allah onlardan razı olsun. Çorbası, nohut, helva. Daha ne olsun? Güzel mi anne? Lezzetli mi? Lezzetli mi? Afiyet olsun.